Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mouse'unuzun arkasından nasıl böyle birçok mouse çıkıldığını göstereceğim. Şimdi ilk önce ayarlara geliyorsunuz. Ayarlar. Daha sonra oradan erişim kolaylığına tıklıyorsunuz. Oradan fare işaretçisine gelip buradan rengini veya boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Ay. Bir de bu şöyle bir şey. Renkleri ters gösteriyor. Zıt renkler gibi. Ben normal <laughs> mouse'un boyuna döneyim. Tamam. Asıl dediğimi yapmak için de böyle arkasından bir sürü mouse için kişileştirmeye geleceksiniz. Oradan temalara tıklayıp fare imlecine tıklayacaksınız. Oradan bunları ben de bilmiyorum ne olduğunu ama sadece işaretçi seçeneğine basıp buradan hızını ayarlıyorsunuz. Burada da görünürlük var. Mesela bunu kapatınca normal ama böyle yapınca böyle oluyor. Bunu tamam dediğinizde artık fareniz aynı böyle oluyor. Bu videoda hem de bir şey söylemek istiyorum. Uzun zamandır video atmamamın nedeni bayağı ceza yedim. O yüzden atamıyorum. Herhalde birkaç hafta sonra yeni videolar atmaya başlamış olurum. Hem artık nasıl da biraz video çekileceğini öğrendim. Neyse, bu videoluk bu kadar.